Esma?
Çok dokunaklı. O kadar etkilendim ki <laughs> gözlerim yaşardı neredeyse. Ah, kusura bakmayın. Konuşmalarınıza kulak misafiri oldum. İkiniz de karşılıklı birbirinize destek olurken görmek beni çok şaşırttı. Yanılmıyorsam en son Boran için kavga ediyordunuz.
Esma nerede?
Bu ne demek? Sen kimsin?
Ben arkadaşıyım. En son seninle konuşmuş.
Evet. Ne olmuş?
Bak Esma şu an evde değil. Ve ev darmadağın. Başına kötü bir şey gelebilir. Duyuyor musun? Esma şu an sokakta ve silahlı. Nerede olduğunu biliyorsan söyle.
Haddini aşıyorsun Esma.
Oh, öyle mi? Özür dilerim. Ama konu sen olduğun zaman elimden daha fazlası gelmiyor. Tebrik ederim. Yine kazanan taraf olmuşsun. Ama bu her zaman kazanacağın anlamına gelmiyor, öyle değil mi? Seni defalarca uyardım. Defalarca. Ama o kadar aptalsın ki anlamıyorsun.
Ne istiyorsun?
Boran. Karın tehlikede.
Yine neyin peşindesin Berzan? Yeter artık.
Dinle Boran. Esma Sıla'nın peşinde. Her şeyi yapabilir.
Esma, zor günler geçirdiğinin farkındayım. Ama haddini aşıyorsun. Bence kendini daha fazla rezil etmeden gitsen iyi olur.
Öyle mi olmasını istiyorsun? Sıla Hanım.
Çok tehlikeli. Anlatmak istemiyor ama belli ki birini takıntı haline getirmiş. Başına gelen her şeyden onu sorumlu tutuyor. İntikam almak istiyor.
Neredesiniz? Oraya geliyorum. Siz hemen içeri girin. Sıla tehlikede. Bir an bile gözünüzü ayırmayacaksınız ondan.
Baş üstüne abi. Giriyoruz.
Tamam. Bizim de gitme vaktimiz gelmişti zaten. Değil mi Sıla? Hadi.
Esma!
Hayır.
At silahını.
Tamam durun. Tamam. Herkes sakin olsun lütfen. Kimse ateş etmeyecek. Esma, hadi at silahını. Bak, kimse sana dokunmayacak. Bunun yanlış olduğunu sen de biliyorsun. Esma, hadi indir o silahı ha? Kimseye bir şey olmadan çekip gidelim buradan. Bak bana güvenebilirsin, tamam mı? Hiç kimse sana hiçbir şey yapmayacak. Yemin ederim. Yemin ederim. Hadi. Hadi. Tamam, çok güzel. Teşekkür ederim. Sakin ol şimdi, tamam mı? Aferin.
Sıla.
Boran. Zeynep! Zeynep!
Zeynep.
Aa, yavaş biraz dikkatli ol. Ters bir şey yapayım da.
Gel buraya.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Kız sen burada el alemin adamlarıyla gezeceksin. Biz de buna ses çıkartmayacağız ha? Öyle mi? Öyle mi ha? Aklın alıyor mu senin bunu ha? Aklın alıyor mu senin bunu?
Bırakın Feride'yi. Sana Feride'yi bırak dedim. Derdin neyse benimle çöz.
Çözeceğim. Çözeceğim seninle meseleyi. Güya Boran Ağa halledecekti. Ne aradı ne sordu. Madem o bir şey yapmayacak, mesele bizim meselemizdir.
Sana Feride'yi bırak dedim. O kötü bir şey yapmadı.
Daha ne yapacaktı ha? Daha ne yapacaktı? Onun abisi değilsin, kocası değilsin. Seni tanımayız etmeyiz. Ne işin var senin onunla ha? Ne işin var senin onunla?
Amca yapma!
Sana Feride'yi bırak dedim.
Bana bak. Sen işimize karışma. Adımıza getirdiği lekenin hesabını verecek.
Sakin olun biraz. Olay çıksın istemiyorum. Sen burayı dağ başı sandın.
Ben de olay çıksın istemiyorum. Ama namusumuz ortada mı kalacak? Babası öldü, abisi neyin yok. Evlenip başında kocası olsa onun meselesi olur. Ama şimdi bizim meselemiz.
Tamam. Evleneceğiz. Feride'nin sorumluluğu artık benimdir.
O zaman başka.
İlkokuldayken bir arkadaşım vardı. Çok iyi bir çocuktu ama bazen çok sinirimi bozardı. Hatta bir keresinde dişimi bile kırmıştı biliyor musunuz? Kitabı bir fırlattı suratıma. Diş gitti.
Yaramazmış biraz.
Biraz mı? Çok. Çok yaramazdı. Adı Boran'dı. Bilmem tanıdık geldi mi?
Yani ben miyim?
Vallahi bilmem. Fatih İlkokulu 1C. Suna Halavut'un sınıfı.
Yok canım. Ben yapmamışımdır öyle şeyler.
Peki, bir ipucu daha vereyim o zaman. Bir keresinde beni merdivenlerden iteklemişti. Hadi bunu da hatırlamıyorum de.
Bu yabancı gelmedi.
Ne zamandır karşı karşıyayız Boran. Hamleler yaptık. İleri geri adımlar attık. Şunu açıkça söyleyeyim. Sen kazandın.
Ben kazanmadım Berzan.
Ben kaybettim diyeyim.
Sen de kaybetmedin. Kazanan ve kaybeden yok.
Geçen gün bir başıma satranç oynuyordum. Tek başıma kalınca seviyorum kendimle satranç oynamayı. Bir taraftaki berzan karşı taraftakine hamle yapıyor. Sonra karşı taraftaki berzan öbür taraftakine hamle yapıyor. Neticede canın hangi berzana kaybettirmek istiyorsa o kaybediyor. Yani haklısın. Kazanan ve kaybeden yok.
Belki sadece Zeliha kazandı. Hayatı kurtuldu.
Bu da doğru değil belki.
Töre hükmünden, ölümden.
Ben sadece Zeliha'yı vermeni istedim.
Töre öldürmeyi emretmiyor mu?
Evet. Ama ben sadece Zeliha'yı ver dedim. Öldüreceğim demedim.
Peki o zaman niye istedin Berzan?
Bunu en iyi senin anlayacağını biliyorum Boran. İstedim. Seni karşıma aldım. Herkesi karşıma aldım. Çünkü Zeliha'yı seviyorum ben. Çok. Onun için düşündüm ki arkadaşım beni iyi anlar. Sıla'yla neleri atlatıp bugünlere geldiğinizi biliyorum.
Tamam ama bir şeyi unutuyorsun Berzan. Sıla da beni istiyordu. Zeliha istemiyor. Zorla olur mu?
Olmadı. Olması için ufacık bir ihtimal olsaydı dünyayı yerinden oynatırdı.
Merhaba.
Merhaba, Abaydı değil mi?
Evet. Geçen gün Feride'yi bırakmaya geldiğimde karşılaşmıştık.
Evet, Ayşe ben.
Memnun oldum Ayşe Hanım. Ben Feride'yi soracaktım. Dersten çıkmadı mı daha?
Feride bugün hiç gelmedi.
Gelmedi mi? Sağ olun.
Bir şey değil.
İşte hepsini dinledim Boran. Arkadaşın bir başka yüzünü daha gördüm.
Keşke olaylar başka türlü gelişseydi. Ama yapacak bir şey yok.
Evet. İşte tüm bu sebepler yüzünden ben buralardan gidiyorum Boran. Nereye gideceğimi, ne yapacağımı, ne yapmayacağımı hiç sorma. Çünkü bilmiyorum. Uzakta, çok uzakta sıradan bir hayat, bir aile kurmaya çabalayacağım. Başarır mıyım onu da bilmiyorum.
Geleceği hiçbirimiz bilmiyoruz Berzan.
Doğru. Haklısın. Ben bunları bilmeni istedim. Bugüne kadar aşiret içinde yaptığım bütün mücadelelerde haklısın arkadaş. Hayat böyle sürmemeli. Ama bunu yaparken dikkat et. Benim gibi kendinle satranç oynama. Bir gün kendini yeniverirsin. Geldiğin için sağ ol.
Olanlara gerçekten üzüldüm. Anlattığın için sağ ol.
Yok. Saat kaç oldu hala ortada yok.
Aradın.
Aradım aramasına da açmıyor ki telefonu. Başına bir şey gelmiş olmasın?
Allah korusun.
Ya kızım hemen kötü düşünmeyin ha. Belki abayla beraberdir. Kız söylemeye utanmıştır. Olamaz mı yani, değil mi?
Olabilir.
Bekleyelim o zaman madem biraz daha.
Alo. Amca.
Söyle kızım.
Abayın dediği iş olmayacak.
Ne diyorsun kızım sen?
Nikah olmayacak. Vazgeçtik evlenmekten.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Aleme rezil mi edeceksin bizi? Neredesin sen? Neredesin kız söylesene.
Zeliha'yı sevdiğini söyledi. Niyeti öldürmek değilmiş.
Ama kız onun yüzünden kendini öldürüyordu.
Evet. Ama zorla olmayacağını anlamış.
Başka bir şey söyledi mi?
Her şeyden vazgeçtiğini söyledi. Gidecekmiş buralardan. Kendine yeni bir hayat kurmaya çalışacakmış.
Peki sen bunu başarabileceğine inanıyor musun?
Bana kalırsa yapacak. Ama çok mutsuz. Kaçıyor gibi. Kendinden kaçabilecek mi bakalım?
Umarım başarır. Ben Nuran'a bakayım. Bedirhan'ı yıkıyordu.
Ne zaman? Tamam. Peki amca. Geliyoruz hemen.
Boran ne oldu? Boran, ne oldu?
Babam. Babam vurmuşlar. Amca biz uçaktan indik şimdi. Babam nasıl?
Ameliyattan çıktı biraz önce. Yoğun bakıma aldılar. Yanına da kimseyi sokmuyorlar şimdi. Bekliyoruz.
Tamam, ben geliyorum hemen.
Vedo. Ağam hoş geldin.
Sağ ol baba. Ben Dilaver'le hastaneye gidiyorum. Siz de Şivan'la bizimkileri eve götürün.
Tamam.
Boran ben de gelsem.
Hastanede yapabileceğiniz bir şey yok şu an. Eve gidip dinlenin. Ben sizi durumdan haberdar ederim.
Çok şanslı. Birkaç santim daha aşağı kaysa kurşun kalbine isabet edebilirmiş.
Doğru söylüyorsun ama şanslı olduğunu söylemek için biraz erken. Yaşını da göz önünde bulunduralım.
Ama vital bulguları stabil seyrediyor.
Yine de ne olacağı belli olmaz. Biz temkinli davranalım.
Geçmiş olsun hanım ağa.
Geçmiş olsun abla. Geçmiş olsun hanım.
Sağ olun. Haydi güle güle.
Ocağımıza kastettiler Bedar kadın.
Ver kızım.
Firuze ağamdan ne istediler? Hem de bu yaşta. Onun kime zararı dokunur ki?
İyileşecek hanım. İyileşecek. Bak ameliyatı da iyi geçmiş. Herkes de başında. Sağ salim dönecek evine inşallah. Al kokla.
Ben onsuz ne yapacağım Beda? Yanında durayım dedim, bırakmadılar. İçim içime sığmıyor. Ne yapacağım bilmiyorum Beda.
Hanım ağam. Zinar ağam seni düşünmüş. Herkes başında. Boranlar da geliyor bak. Bırakma kendini. Kurban olayım bırakma. Her şey düzelecek inşallah.
Hoş geldin ağam, bu taraftan.
Baba. Kim yapmış?
Bilmiyoruz. Ama öğreneceğiz. Sen merak etme oğlum. Bunu yapanın yanına kalmayacak.
Nasıl olmuş peki?
Bağ evinde şoför bulmuş.
Beraber hastaneye gittik. Bebeği gördük. Kuveze koymuşlar. Zeliha'yı alıp döndük. Firuze ben burada sıkıldım. Biraz bağ evine gideceğim dedi. Peki dedim.
Çok sever orayı.
Az zaman geçti, şoför döndü. Ben burada daha kalacağım demiş. 2 saat sonra gel al beni demiş. Benim içim geçti. Şöyle bir geçeyim uzanayım dedim. Birden karşımda koca bir baykuş gözünü dikmiş bana bakıyor. İçim bir hoş oldu. Kalktım, hemen şoförü çağırdım. Git dedim şoföre, Allah'ını. Şoför gitti almaya. Acı haberi geldi.
Nasıl bulmuşlar peki?
Şoför gittiğinde yerde yatıyormuş. Çok kan kaybetmiş. Kendinde değilmiş. Hastaneye getirmek için hemen arabaya almış. Yoldan da beni aradılar.
Kim yapabilir bunu? Babama kim düşmanlık besleyebilir?
Hiç belli değil oğlum. Herkese her yere haber saldım. Ama kimse bir şey bilmiyor. Hayırlısıyla abim kendine bir gelsin. Söyleyecek haini bize.
Evet. Babam söyleyecek.
Narin, yeter artık, perişan ettin kendini.
Ne yapayım Sıla? Elimde değil ki. Şu olanlara bak ya. Biz tam kalbimden bir hal gelecek derken.
Ama daha durumu belli değil, ha? Ah Narin. Hadi iç biraz. Ha?
Getirildiğinde kan kaybından dolayı şoktaydı ama dayanıklı bir yapısı var.
Ameliyat nasıl geçti?
Başarılı diyebilirim. İki kurşun çıkardık. Biri karın boşluğundan, diğeri kalbinin üst kısmından. Hayati tehlike atlattığını söyleyebilmek için erken. Ayrıca hastanızın kalbiyle ilgili daha önce de sıkıntıları olmuş.
Evet, zaman zaman şikayetleri oluyordu.
Her an yeni bir komplikasyonla karşılaşabiliriz. Buna da hazırlıklı olun.
Anlıyorum.
Şu an her şey yolunda Boran Bey. Babanız eski toprak. Biz de elimizden geleni yaptık. Atlatacaktır.
Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Çok güzel değil mi?
Uyusaydın Narin, dinlenseydin biraz.
Yok. Uyuyamıyorum ki.
Çok özlemişim Mardin'i. Serinliğini, güneşini. İnsanı yenileyen bir havası var. Buraya gelince her şey biter diye düşünmüştüm. Hepimiz için yeni başlangıç olur.
Ama kaldığı yerden devam ediyor işte. Tam bir beladan kurtulduk derken öbürü yakalayıveriyor. Şöyle bir rahat nefes alamadık ki hiç. Alamayacakmışız gibi.
İnancını yitirme Narin. Bu da geçecek. Diğerleri nasıl geçtiyse bu da geçecek. Birlikte olalım yeter.
İnşallah. Babam hep derdi ki her dert devasıyla beraber gelirmiş. Belki sen fark etmezsin ama bu öyle bir düzen ki her derdin peşinden çaresi de gelirmiş.
Nasıl buldun babamı?
Firuz ağam 2 saat sonra gel beni al demişti. Sonra hanım ağamın içine doldu her an. Erkenden gönderdi beni. İyi ki de öyle olmuş. Gittim ki bahçede boylu boyunca yatıyor ağam.
Peki sende şüphe uyandıran bir şey oldu mu? Evin etrafında ya da yol üzerinde gördüğün birisi? Ne bileyim araba falan.
Yok ağam, ne yolda ne bağ civarında şüpheli hiçbir şey görmedim.
Tamam Hasan, sağ ol. Sen git hadi.
6-7 yaşında ya vardım ya yoktu. Bir sabah uyandım ki altımı ıslatmışım. Gece uyurken kaçırıvermişim. Bir utandım ki sorma vallahi. Tabii o yaşta derdin ne olacak? Sanırsın dünya başıma yıkıldı. Ben tam ne yapsam ne etsem derken anam girdi içeri. Haydi dedi kalk kahvaltıya. Yok dedim ben yemeyeceğim. Utancımdan çıkamıyorum ki. O da kızdı gitti. Neyse ben kalktım koştum banyoya gittim öyle üstümü temizledim falan. Neyse bir çıktım avluya benim yatağı sallandırmışlar böyle bayrak gibi. Evin en küçüğü de ben olduğuma göre
Herkes senin yaptığını anladı.
anlamışlar tabii. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Derken bir baktım bir kedi dolanıyor ortada. Ne zamandır istiyordum da anam razı gelmiyordu. Bizimkiler dedi ki meğer gece kendiliğinden gelmiş, evin içine de girmiş, benim yatağıma işeyen de oymuş. <laughs>
<laughs> Sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Zan altında kalmaktan kurtulduğum için sevindim tabii. Ama tabii Narin ne yaptı sonra? Babamı ilk yalnız yakaladığımda koştum yanına. Dedim ki baba, kedi iyi hoş güzel de sanırsam yatağa o işemedi. <laughs> O da işememiştir elbet dedi. Ama kızım üzme sen kendini. Bak her dert devasıyla gelirmiş dedi. O zaman anladım ki hepsi oyunmuş.